Rabıtanın saçmalığı. Tarikatlardaki en garip olaylardan bir diğeri ise şeyh ile yapılan rabıtadır. Türkiye'mizde en yaygın tarikat olan Nakşibendiliğin de en önemli uygulamalarından biri olan rabıta şu şekilde yapılır. Mürit abdestli olarak ve kıbleye dönerek yere oturur. Şeyhinin iki kaşının ortasını hayalinde canlandırarak Allah'ı zikreder. Rabıtayla şeyhle mürit arasındaki sürekli beraberlik sağlanır. Fotoğrafın icadından sonra rabıtayı fotoğrafa bakıp yapan modern Nakşibendiler de mevcuttur. Bu uygulama kadar acayip olan bir izahsa şöyledir. Rabıtasız zikir yerine zikirsiz rabıta tercih edilir. Zikir ve rabıtadan birini terk etmek zorunda kalırsak, zikri terk etmek daha uygundur. Çünkü zikirsiz rabıta erdirir, fakat rabıtasız zikir erdirmez. Bu uygulama tarikatlar konusunu niye ayrı bir başlıkla incelediğimizin sebeplerinden biridir. En kibar ifadeyle saçmalık olarak değerlendirdiğimiz bu uygulama, Kur'an'ın diniyle hiçbir şekilde bağdaşmaz. Tarikatlarda kullanılan bazı temel deyimlerin Kur'an'daki kullanılışlarına baktığımızda aradaki büyük farkı ve alakasızlığı fark ederiz. Örneğin şeyh kelimesi Kur'an'da ihtiyar adam manasında kullanılmıştır. Hud suresi 72, Yusuf suresi 78, Kasas suresi 23 ve Mümin suresi 67. ayetleri inceleyebilirsiniz. Kur'an'da veli kelimesi ise dost, yakın gibi manalarda kullanılır. Evliya ifadesi ise bu kelimenin çoğuludur. Kur'an'a göre her Müslüman Allah'ın velisidir. Allah da onların velisidir. Bakara suresi 257, Ali İmran suresi 68, Maide suresi 55, Araf suresi 196 ve Tevbe suresi 71. ayetleri inceleyebilirsiniz. Kafirlerse şeytanın velisidir. Tüm kafirler de birbirinin velisidirler. Nisa suresi 119, Nisa suresi 76, Araf suresi 27, Nahl suresi 16. ayetleri inceleyebilirsiniz. Mutlak anlamda gerçek dost sadece Allah'tır. Tüm dostlar ona nispetledir. O halde ondan başka gerçek veli yoktur. Bakara suresi 107, Tevbe suresi 116, Furkan suresi 18, Zümer suresi 3, Şuara suresi 9. ayetleri inceleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi Kur'an'da 80'den fazla yerde geçen veli veya evliya kelimeleri, hiçbir yerde günümüzde halka takdim edilen süpermen insanlar manasında kullanılmamıştır. Bu evliyaların şeyhlerin gösterdiği olağanüstü haller manasında keramet kelimesinin kullanılmasına da Kur'an'da rastlamıyoruz. Bu kelimeyle aynı KRM kökünden birçok fiil Kur'an'da geçer ve bu kelimelerle Allah'ın cömertliği, verdiği rızıkların bolluğu anlatılır. Ama süper adamların süper olağanüstülükleri anlatılmaz. Neml suresi 40, Enfal suresi 4, İsra suresi 70, Yasin suresi 11. ayetleri inceleyebilirsiniz.
Tarikatlardaki dönmelerin, semanın, musikinin, dinin bir parçası olduğu iddia edilmediği sürece hiçbir zararı olmadığı kanaatindeyiz. Çünkü Kur'an bunları ne yasaklamıştır ne de emretmiştir. Yeter ki bu uygulamalar ibadet olarak takdim edilmesin. Fakat ne yazıktır ki birçok tarikatta bu tarz uygulamaların adeta dini bir gereklilik gibi tanıtıldığına tanık olmaktayız. Bizim karşı olduğumuz budur. Yoksa Müslümanlar elbette ki vakıflar, dernekler gibi kurumsal yapılar kurabilir ve bunların içinde bir hiyerarşi oluşturabilirler. Tüm bu kuruluşlarda şiir okunması, müzik dinlenmesi, sema, sanat, toplantı, gösteri yapılması da normaldir. Fakat anormal olan tarikatların insanları tartışılmaz ilan etmeleri, ister iyi ister kötü olsun kendilerini ve Kur'an'da yer almayan uygulamalarını dinin bir parçası gibi göstermeleridir. Tarikatların diğer bir zararı ise dinimizi bir çile dini gibi tanıtmaları olmuştur. Hindu anlatımlarını ve Hindu tarikatlarını andıran suni çilelerle müritleri terbiye edeceğini söyleyen tarikatlar, insanları karanlık odalarda uzun süre aç ve susuz bırakıp onlara acı çektirip birçok kişinin ruh dengesini bozmuşlardır. Ruh dengesi bozulan bu insanların gördüğü halüsinasyonlarsa bu kimselerin üstünlüğüne, evliya olduklarına yorumlanmıştır. Oysa Kur'an'da hiçbir peygamberin ya da inananın kendisine böyle suni çileler çektirip kendi kendine işkenceler ettiği görülmez. Kur'an'a göre Allah gerekirse imtihan için zorluk verir ve bu zorluk her ne olursa olsun Müslüman buna sabreder. Fakat bu zorluklar hayatın doğal akışında insanın karşısına çıkar. Yoksa çile olsun diye, zorluk olsun diye insanın kendisine işkence etmesinin dinimizin tek kaynağı olan Kur'an'da hiçbir dayanağı bulunmamaktadır.